Arkadaşlar, Ercan Bey'le 2 ay öncesinde tanıştık. Ercan Bey şekerden dolayı ayağı mosmor olmuştu ve ayağın altı patlamıştı.
Şuradan alınacak ayak.
Evet.
Buradan alınacaktı Kartal Devlet Hastanesi'nde. Ben heyete çıkmadım. Şahap Bey'in tavsiye ettiği bantları kullandım. 3 günün içerisinde doldurmaya başladı yarayı. Kemiğe kadar açılmıştı yaram. 3 günde doldurmaya başladı. Et doldukça, üzerine bastıkça kan geldi. Dolaşım sağlandı. Dolaşım yoktu. Bant sayesinde dolaşım da sağlandı.
Evet.
20 günün içerisinde yara tamamen kapandı. Normalde el ortası kadar açıklık vardı. Kemiğe kadar gözüküyordu.
Evet. Bir ayağınızı doğrultabilir misiniz abi?
Tabii.
Daha önce resimlerini paylaşmıştım arkadaşlar. Bu zaten Ercan Bey'le tanıştığımda bu eğer ki tedbir alamazsanız ayağınız kesilecek demiştim. Ve doktor da zaten aynı şeyi söylemiş.